Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün bu videoda Yuki G P ikinin bir önceki videomda akü sorununu yaşadığım videodan sonraki video olacak bu. Yani o akü videosundan sonra ben o sorunları çözdüm. Yani bir şey yokmuş motorda. O gün videoda anlattığım motor arıza ışığı, çalışmama sorunu, akü sorunu vesaire, onları hallettim. Sorun neymiş peki? <clears throat> Bu videoda bunları size anlatacağım. Neden böyle bir şey yaşandı? Niye böyle bir şey oldu? Bilmiyorum. Anlatacağım işte bu videoda neden olduğunu. Şimdi biz <clears throat> o videoda motoru vurdurduk. Yani ikinci viteste vurdurdum motoru. Bu yüzden e, gaz sensörü, e, rolanti sensörü bunlar şaşabiliyormuş motorla. E Q, E Q'dan, ekrandan dolayı bunlar şaşabiliyormuş vurdurduktan sonra. Ben vurdurduğum için zaten motoru, motor çok tepti. İleri tepti, kendine sarstı motor. Yani videoda o kadar çok gözükmeyebilir ama sarstığı için motor muhtemelen bir yerler <clears throat> şaştı, arıza verdi. O yüzden ekranda motor lamba ikazını yaktı. Sonra ben o videodan sonra ne yaptım? Ee, aküyü söktük biz. Yani aküyü ölçtük daha doğrusu. Yani şeyle ölçtük. Ölçü aletleriyle akünün kaç watt geldiğini ölçtük. Normalde en az on iki nokta beş watt olması gerekiyormuş. Yani benim aküm on bir nokta beş civarında falandı. Yani o zaman da çalıştırıyordu ama yine böyle az bir şekilde çalıştırıyordu ama kendini depoluyordu yani. Şarj ediyordu kendini sonradan. O yüzden on bir nokta beş olduğu için üç dört günde sürmediğim için akü bu sefer kendini de şarj etmeyince düşmüş. Tabi havalar da soğuduğu için bunun olması normal ama bu kadar hızlı günde, az gün sayısında bu olması saçma. Sonra biz ne yaptık? Bu kapağı söktük. Buradan bir tane vida tutuyor zaten. Bu kapağın arkasında akü var. Bu aküyü söktük. Aküyü söktükten sonra çıkardık aküyü. Baktık neymiş sorun falan. Sonra biz aküyü yanlış bağladık. Yani kafa dalgınlığından mı bilmiyorum ama eksiyle artıyı ters bağladık. Bu sefer ana sigortayı yaktı motor. Yani kontak açıktı, ana sigorta hattını yaktı. Sonra koltuğun altında sigorta kutuları var. İki tane sigorta var. on beş watt ve yirmi watt. Bunun yanlarında yedek sigortalar da var tabii ki. Bu yedek sigortalar işte bir patlama anında bir şey olduğunda aküyü ters bağladığımız için direkt korumaya aldı kendini motor. Yani koltuğun altındaki sigortalardan birini yaktı. Direkt sigortaları açtık. Sonra sigortalardaki yirmi wattlık sigorta yandığını gördük, koptuğunu gördük telin. Zaten onu net bir şekilde görürsünüz sizin başınıza da gelirse. Yedek sigortayı alıp taktık. Ondan sonra elektrik geldi zaten ekrana. Her şey geldi. Bir sıkıntı olmadı ama akü hala basmıyordu. <clears throat> Sonra biz aküyü şarj ettik.
Şarj ettikten sonra o videodaki gibi yarım saat bir saat gezdim. O videodaki gibi gezdikten sonra o videodaki gezdikten sonra akü şarj etti kendini. on iki buçuk wattlara doğru geldi. Ama bu yine aküyü, yani akü benim muhtemelen aküm ölmüş muhtemelen. Yani dandik bir akü muhtemelen yani. O yüzden aküyü bitebiliyor yani. Diğer R K S S R K motorumdaki aküsü bitmedi mi? Aynı yerde tutuyorum ikisinde. Ama bunun aküsü bitti. Şimdi motor lamba ışığına gelirsek, motor lamba ışığı vurdurduğum için ben internetten baktım veya kullanıcılarına sordum. Araştırdım biraz. Gaz sensörü varmış, rolanti sensörü, bir de ısı sensörü. Bu üç sensörden biri vurdurduktan sonra motor teptiği için şaşmış olabilir ve bu da ekrana motor arıza ışığını uyarı bildirmek için arıza ışığı yakmış olabilir dediler. Sonra ben de baktım baktım ne yapabilirim ne yapabilirim, araştırdım iyice. Ekranın ekusunu sıfırlamak için akünün kutup başını, eksi kutup başını söküp on beş dakika bekledikten sonra direkt ekosistemi, ekran özellikleri sıfırlanıyormuş. Yani kilometre varsa her şey duruyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Sadece saat gidiyor vesaire, onun gibi şeyler gidiyor işte. <clears throat> Denedim. Yani denedikten sonra motor lamba ışığının ciddi bir şey olmadığını fark ettim. Yani gaz tepkimesinde, hızlarda vesaire vites kesişlerinde hiçbir şeyde bir sıkıntı olmadığını biliyordum zaten. Sadece ekran şaşması diye tahmin ediyorum, ediyordum. Ve bu da doğru çıktı ekran şaşması olduğu için. Ekü'yü sıfırladım, ekran menüsünü. Aküyü çıkarttım, on beş dakika bekledim ve sıfırlandı. Sonra motorun kontağını açtığımda motor arıza ışığı gözükmedi. Yani silindi. O normal bir sen-, sensör hatası, yani sarstığı için motoru sensör hatası oldu. Bunda bilginiz olsun. Başına gelenler varsa eğer bu videoda anlatmak istedim. Zaten bu videoda hem göstereceğim çalıştığını. Geçen videonun sonlarında zaten motor lamba ışığı yakıyor diyordum. Bu lamba ışığından korkanlar olur belki. Neden yaktı, almalı mıyım, almamalıyım mı? altı bin dokuz yüz kilometre oldu. Yani ufak tefek aküden çıkan sorunlar. Yani çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten motor lamba ışığının ciddi bir şey olsaydı ekrandan da silinmezdi muhtemelen. O yüzden çok dert etmeyin bunu. Ufak tefek şeylerde kendiniz halledebilirsiniz. Yani motorda bir sıkıntı yok. Zaten videoda da göstereceğim birazdan. Başka anlatacağım bir şey. O videoda konuşmuştum zaten biraz. Sesimi duyabildiyseniz tabi. Bu videoda burada durup anlatmak istedim. Yani sigortaları tam şurada. Sigorta kutusunu merak edenler varsa koltuğu açtıktan sonra hemen şu köşede duruyor. Akü zaten burada. Çok bir yerde sökmenize gerek yok. Sadece bunu söktükten sonra akü açılıyor.
Olmadı, ben yeni aküsüyle değiştireceğim bunu zaten. İlerleyen zamanlarda daha çok sıkıntı yaparsa. Çünkü aküsü Çin akü olduğu için baktım ben, yani niye biter bir akü? Çok soğuk da değil. Soğuk ama diğer R K S S R K yüz yirmi beş R motorum da aynı yerde duruyor ve onun aküsü niye bitmedi? Bunun aküsü muhtemelen <clears throat> daha dandik demeyeyim de kötü. Kötü diyebilirim. Şimdi motorun kontağını açayım. Ekran geldiğiniz gibi gördü. Elektriği verdim. Motor lamba ışığı şu an yanıyor. Şu an yanması normal. Çalıştırdıktan sonra lamba ışığı gitti gördüğünüz gibi. Akü de on üç nokta beş volta geldi. altı yedi artıyor sürekli böyle. Çalıştı motor. Bir sıkıntı yok. Lamba ışığımız yanmıyor. Eku bölümünde de hiçbir sıkıntım yok. Saat şu an gece on ikiyi gösteriyor ama yanlış dediğim gibi. Şuradan eku kısmına bakalım. Eku'da gördüğünüz gibi no fault yazıyor. Yani hiçbir sıkıntı yok diyor. Buradan bir sıkıntı olduğunda buradan çıkıyormuş. Yani G P iki kullanıcılarına sordum. Ciddi bir şey olduğu zaman çıkıyor diyor. A B S ışığını sorarsanız giderken kapanıyor zaten, videoda söylerim şimdi kalkıştan sonra. Hava da yağmurlu biraz. O yüzden ben bu videoyu hızlıca buradan çıkıp biraz turlayıp ondan sonra yağmura yakalanmadan bu videoyu bitirmek istiyorum. Yani merak edenler varsa iler kısımları izleyebilir.